Merhabalar, Sevgül'ün Lezzetli Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle pratik bir kahvaltı tarifi ya da acıktığınızda çok pratik bir atıştırmalık olacak e, hamburger ekmeğinden pizza tarifi paylaşacağım. E, daha önce denediniz mi bilmiyorum. Ben hamburger ekmeğiyle çok pratik şekilde bir pizza hazırlıyorum ve kahvaltılarımda, atıştırmalık olarak öğünlerimde veya e, mesela misafirim geldiğinde hemen pratik bir şekilde yapıp e, ikram edebiliyorum. Çok lezzetli oluyor. Zaten e, denerseniz siz de göreceksiniz. Evet, hamburger ekmeğinden pizzamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup gönderilerimi beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi malzeme listemizden isterseniz başlayalım. Şöyle e, bir küçük kase e, yeşil zeytin kullandım ben. Siz siyah zeytin de kullanabilirsiniz. Bir yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ve e, bir yemek kaşığı margarin, altı adet yeşil biber, üç adet domates, e, yine şöyle küçük bir kase gelecek şekilde bir ya da bir buçuk adet kırmızı biber, yine bir tane sarı biberimiz var ve bir kase dolusu kaşar peynirimiz var. E, sucuğumuz var yine bir kase. Şimdi bunun ölçülerini şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Mesela yeşil biberi, kırmızı biberi sevmiyorsanız çıkartabilirsiniz. Yani pizza malzemesi içerisinde ne seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde sevdiğimiz malzemeleri kullandım. Arzu ederseniz sucuk yerine peynir kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde kendiniz malzemelerinizi ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Öncelikle domateslerimi alıyorum. Şu şekilde göstererek yapayım size de. Domateslerimi alıyorum ve karıştıracağım kabımın içerisine ekliyorum. Ardından doğramış olduğum yeşil biberlerimi içerisine ekliyorum. Daha sonra kırmızı biberlerimi ilave ediyorum. Sarı biberlerimi ilave ediyorum. Daha önceden doğrayıp hazırladım ben bunları. Zeytinlerimi ilave ediyorum. Sucuğumu koyuyorum içerisine. Evet. Oğluşum oradan bana şimdi mısırı gösteriyor. Mısır koymayacak mısın anne diyor. <laughs> Evet, mısır da koyabiliriz. Şöyle küçük bir kasede mısır ekleyebiliriz. Mısırımızı da koyduk. Evet, sıvı yağımızı tüm bu malzemelerimizi koyduktan sonra şöyle üzerinden gezdiriyoruz.
Yine tereyağımızı alıyoruz. İçerisine koyuyoruz. Ve burada yapmamız gereken şey, e, kaşar peynirimizden şöyle bir avuç alıyoruz. İçerisine birazını ekliyoruz. Hepsini eklemiyoruz kaşar peynirini. Birazını da üstüne kullanacağız. Evet, şimdi bütün malzemelerimi kabıma aldım. Buradan sonra bir spatula veya kaşık yardımı ile malzemelerimi bir güzel karıştırıyorum. Bakın çok güzel oldu görün-, görünüşü. Tadı da eminim çok beğeneceksiniz. Çok güzel olacak. Ben bu tarifi, e, oğlum özellikle çok seviyor. Pratik pizza koydu ismini de. O sevdiği malzemelerin hepsini içerisine koyuyor. Siz de dediğim gibi hangi malzemeyi seviyorsanız onu ilave edebilirsiniz. Yani sucuğu sevmiyorsanız mesela koymayabilirsiniz. Evet, bütün malzemelerimizi şöyle güzel bir şekilde boca ettikten sonra şöyle bir daha karıştırmak istiyorum. Ben bir güzel malzemelerimin birbirine tadının geçmesini istiyorum. Şimdi bu aşamadan sonra yapmamız gereken işlem, bakın şöyle çok güzel enfes bir görüntü oldu. Bakın size göstermek istiyorum bu aşamayı. Şöyle. Şimdi kenara harcımızı alıyoruz. Hamburger ekmeklerimizi arkadaşlar bakın şimdi göstereceğim size. Hamburger ekmeği şöyle birleşik oluyor biliyorsunuz. Bunu ortadan ikiye bıçakla ayırıyoruz ve bu şekilde tepsimize sıralıyoruz. Şimdi tepsimize ben önceden sıraladım. Şu şekilde size göstermek istiyorum. İçlerini ikiye bölüp tepsime sıraladım. Şimdi küçük bir tatlı kaşığı yardımı ile şöyle yapmak istiyorum hemen. Bazı arkadaşlarımız bu tarifte e, tuz kullanmıyor musun diye soruyor. Ben kullanmıyorum. Ekmeğin tuzu yeterli oluyor. Eğer ki e, tuz seviyorsanız arkadaşlar, hani ekmeğin tuzu size yetmiyorsa harcın içerisine de bir miktar tuz ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi harcımızdan bir kaşık yardımıyla biraz alıyoruz. Ve şu şekilde ekmeğimizin üzerine her yerini kaplayacak şekilde koyuyoruz. Bir güzel yayıyoruz ve tüm malzemelerden üzerine ekliyoruz.
Evet. Şimdi diğerini yapabiliriz. Bütün ekmeklerimizin üzerine bu malzemelerimizden bolca koyuyoruz. Hamburger ekmeği bir de biliyorsunuz çok e, lezzetli oluyor zaten. Hamburger yerken de çocuklarımız da <laughs> iştahlı iştahlı yediğinden belli. Hem çocuklarınız da bu şekilde yerken çok mutlu olacak. Değişik bir tarif çünkü. Evet, bütün ekmeklerimizi bu şekilde harcımızla kaplıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi ekmeklerimiz üzerine yaydık. Şu muhteşem görüntüyü görmenizi istiyorum. Gerçekten bakın ne kadar şahane bir görüntü oldu. E, tereyağlarını hepsinin üzerine gelecek şekilde koydum. Şu şekilde arkadaşlar, bakın hepsinin üzerinde tereyağı var. Ve şimdi son olarak işlemimiz kaşarlarımızı üzerine şöyle koyuyoruz. Bir kısmını kullanmıştık rende kaşarlarımızın, bir kısmı duruyordu. O kalan kaşarlarımızı üzerine şu şekilde koyuyoruz. Yani e, bu görüntü gerçekten çok iştah kabartıyor. Çocuğunuz varsa evde onların ilgisini, dikkatini çekecek şeyler yapmak lazım. Evet. Şimdi bütün kaşarlarımızı üzerine koyduk. Artık yüz seksen derece ısıtmış olduğumuz fırında malzemelerimiz hafif pişip kızaracak ve kaşar eriyecek şekilde bir on beş dakika kadar pişiriyoruz ve arkadaşlar bu lezzetli pizzalarımız fırınımızdan çıktı, pişti. Çok lezzetli görünüyor. Şöyle göstermek istiyorum size. Enfes görüntüsü ve enfes tadıyla mutlaka bu hamburger ekmeğinde mini pizzayı denemenizi tavsiye ederim. Hamurla uğraşmıyorsunuz, mayayla uğraşmıyorsunuz. Direkt pratik şekilde pizza malzemesi hazırlayıp fırınınıza atıyorsunuz. Şimdi ben servis için hazırlıyorum pizzalarımı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Yaklaşık olarak on beş dakikada pişti. Şimdi servis için pizzalarımı hazırlıyorum.